Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Gördüğünüz üzere babam biraz beni de batırdı. Bugün Şubat ayının ilk günü, 1 Şubat 2024 yılındayız. Göründüğü üzere sazanlarımız yaklaşık birer kiloluk gene. Babam şöyle göstersin. Şöyle gördüğünüz gibi birer kiloluk balıklarımız kadraja sığmıyor. Evet, dev gibi balıklarımız maşallah subhanallah. Babam balığı kırmış.
Benim işim o.
Evet, güzel güzel balıklarımız var. Arada küçükler de var. Şu küçük mesela. Bunu salalım bence baba. Canlı bırakalım. Diğerleri ama gayet şık. Konum olarak Samsun'dayız arkadaşlar. Samsun. Gördüğünüz gibi balıkları bir sayalım baba. Bir sayalım. Şöyle kenara koyabilirsin, dizebilirsin, sayalım.
1,
Evet.
2,
Vay baba maşallah baba.
3, 4,
Evet.
5, 6, 7, 8,
<laughs> Sığmıyor artık.
8, 9, 10. 11 tane.
11 tane balığımız var.
Ha bunu salıyorum göle.
Evet, küçük olanları salalım. Diğerleri artık yiyeceğiz. Bakalım tadı nasıl.
Var mı daha ufak?
Şu çok güzel yalnız. Şu çok güzel balık maşallah. Bir tane daha vardı sanki küçük, onu da alalım.
Hani nerede?
Herkese rast gelsin arkadaşlar. Keyifli seyirler.